Evet, değerli Lüleburgazlar, çok güzel, aydınlık bir günün sabahında Lüleburgaz'ın Saranlı Deresi üzerinde şırıl şırıl akan suyun hemen yanında sizlere seslenmek istiyorum. Gerçekten kirlilikleri görmediğiniz takdirde muhteşem bir bölge. Çevre yeşiliyle, e, kuzeyde Balkanların esintisi temiz havanın yansımasıyla muhteşem bir bölge. Gerçekten çağdaşlık, medeniyet, bilim, e, gelişmişlik. Gerçekten bazen düşünüyorum da iyi şeyler mi getirdi, kötü şeyler mi getirdi? Doğal olanı, bizim olanı, güzel olanı gerçekten yok mu etti? Ne yazık ki yok etti, yok etmeye de devam ediyor. Dolayısıyla işte şu anda bu şırıl şırıl sesini duyduğunuz, ancak kokusunu hissetmediğiniz ve benim de o nedenle burada bugün olduğum bu kirliliği size yansıtmak, sizlerle paylaşmak istemiştim. Ee, bu dere malum kuzey yönünde ıstırancalardan, e, sağdan soldan kaynaklar, e, yağmur suları ya da işte son dönemde ek, e, yağan karın erimesiyle öyle kılcal damarlar gibi e, Ergene'nin atar damar olduğunu düşünürsek ki artık o da kirlendiği için toplar damara dönüştü. O geçmişten gelen anlayışla atar damara e, nefes aldırmak adına, ona güç katmak adına kuzeyden güneye akan ortalama elliye yakın deremiz kirletiliyor ve yok ediliyor. Tabii ki o kirlilik vücutta olduğu gibi kılcal damarlarda oluştuğunda damar tıkanıklığı oluyor. Sonra atar damar e, rahatsızlanıyor toplar damara dönüştüğü için ve tabii ki kalbe, yani merkeze, buna insan da diyebiliriz, ülke de diyebiliriz, onu yok ediyor. Ve bizler bunu bir bölümümüz de olsa gördüğümüz halde görmemezlikten geliyoruz. Ne yazık ki bunun temelinde, çok genel olarak söylüyorum, korkaklık var. Korkar olduk. Halbuki bu millet Çanakkale Savaşı'yla, Kurtuluş Savaşı'yla başında ülkeyi ve devleti kuran Mustafa Kemal Atatürk önderliğinde neler yapmadı ki? Ama gelin görün ki sessizlik içinde Ne yazık ki inançları ve duyguları arasında sıkışıp kalmış, böyle o kelimeleri kullanmak istemiyorum, garip insanlar olmuş. Bunu, bu oyunu bozmak zorundayız. Bir dere deyip de geçmeyin. Sadece şu dere bile bu hikayeyi benim dillendirmeme sebep oldu. Bir de düşünün ki bunu tüm Trakya'da toplamda seksen beş dere var. Güney ve kuzey istikametinde akabilen. Ve bunların ne yazık ki yüzde yetmişi kirlendi. Bu deremize dönersek, Lüleburgaz'ın biliyorsunuz Lüleburgaz Deresi dediğimiz aslında iki koldan geliyor. Birisi Turgut Bey Köyü istikametinden, yani Karaağaç itibariyle gelen deremiz. Burası da arkada Çatalköy ve Osmancık çevresinden, o taraflardan gelen Saranlı Deresi. Bu deremiz Lüleburgaz Deresi'ne göre e, yıllarca daha temizdi. Ancak adeta bunu duymuş olacaklar ki nasıl olur da temiz kalır dercesine her gün kirlilik yarışı içinde. Böyle bir namussuzluk olur mu arkadaşlar? Böyle bir böyle bir anlayış olabilir mi? Yani burada devleti temsil edenler, bölgesel e, seçimlerle belli noktalara gelmiş olanlar, kim olursa olsun bu bölgede yaşayan halkımız duyarlı olmak zorundayız. Bakın bu öyle şakaya alınacak bir mesele değil. Lüleburgaz halkı iki yüz bin nüfus yaşıyor bu kentte. Ve bu hat üzerinde Burgaz'ımızın, halkımızın kullandığı içme suyu kuyularımız var. Ve bunlar ne yazık ki etkilenmemesi mümkün değil. E diğer taraftan sağında solunda burada insanlarımız var. Hayvan bakıyorlar, tarımla ilgileniyorlar, bahçecilik yapıyorlar ve bunlar e buradan sulanıyor çoğu kez. Kuyusu olmayan ne yazık ki zaman zaman temiz olduğu dönemlerde diyelim buradan faydalanıyorlar. Ama tabii ki ekimini yapmış insanlar o e, ürününün, fidelerin patladığı gün susuz bırakamaz. O nedenle bu sudan da faydalanmış olabilirler. E sonuç itibarıyla kirlilik kirliliği getiriyor ve de pazarımızda ya da sokaklarda şurada burada biz de o ürünleri alıp faydalanıyoruz. Mesela artık karşıdaki beyefendi yetmiş yaşında mı? Ne kadar? Kaç?
seksen.
seksen mi? Maşallah. seksen yaşında ve demin işte üç dört tane keçisiyle bu bölgedeki yeşilliği yedirmeye çalışan bir yurttaşımız. Yani o da mesela garip bir şekilde bu dereye, kirliliğe bakıyor. Neden? Şaşkınlık içinde.
O hayvanını sulayamıyor, bitkisini sulayamıyor, öyle değil mi?
Evet, çok iyi.
Yani böyle bir şey olur mu? O yüzden yetkililer buraya gelip de kirlilik ihbarı sonucunda göstermelik numune almasınlar. Aldıkları numuneleri doğru değerlendirsinler ve zamanında değerlendirsinler. Bunu köpüklerden anladığım kadarıyla yıllardır bu çevre kirliliğiyle ilgili mücadele eden birisiyim. Sanırım bu yönde çiftlikler var, değil mi? Bu hayvan çiftlikleri veya fabrikalar var, bilmiyorum buraya akıtan var mı? Bunları yerinde doğru tespitlerle gereğini yapmak lazım. Üç kişi zengin olacak. Bu dokunulmazlık neden kaynaklıyor? Bunu anlamak mümkün değil. Bir tarafta beş on tane kişi aş iş mantığında konuşuluyor. Diğer tarafta iki yüz bin kişi en az kentte yaşayanlar, köyleri saymıyorum. Onları düşünen yok. O yüzden
Ay yolumuz yok. Gelmiş yol yönetmiş, yolumuz yok, yolumuz yok. Yol bile yok. Bu dere yapılsa sel basıyor. Bu dere o yapılsa bizim derdimiz ne?
evet.
Sel yüksek kalıyor.
Evet, işte yurttaşımızın da ifade ettiği gibi herkes çözüm bekliyor. Ve bunlar öyle olağanüstü şeyler değil sayın yetkililer. Dolayısıyla sadece bakmak değil, görmek zamanı diyoruz. Geç kalsak bile. Sizlerden beklentimiz, Lüleburgaz halkının e, yetkinlerden beklentisi e, sonuç odaklı e, hareket edilmesidir. Bu kirlilik, yani kötü kelimeler kullanmak istemiyorum. Gerçekten insan ötesi bir şey ya. Gerçekten ağzımı bozmak istemiyorum. Çok kötü. Adam orada para kazanıyor. Bütün millet onun eziyetini çekiyor. Böyle bir şey olmaz. Diğer taraftan bakın arkanızda her yer çöp. Yani böyle bir çöplük memleketi değildik biz. Bu tutuksuzluk, bu dengesizlik nasıl bir şey anlamadım. Yani her şeyi çözüm bulan milletimiz ve yöneticilerimiz tabii ki buna da bundan böyle çözüm bulmalılar. Kısacası e, kırk yıldır bu meselede bütün olayları yansıtmaya çalışan birisi olarak bize, bölgemize, deremize sahip çıkılmasını istiyoruz. E, su yoksa hayat yok. Toprak yoksa gerçekten hayat yok. Bunu bütün millet olarak hepimiz algılamak zorundayız. E, teşekkür ediyorum.